İstediğin kadar makamın, mevkin, malın, mülkün olsun. Dün akşam İngiltere kraliçesi 96 yaşında öldü. 16 tane devlet, 16 tane ülke ona bağlı. Emrinde milyonlarca asker, uçak, dünyanın yarısına sahiplerdi. Ama Allahu Teala'nın kanunlarına karşı gelemez insan. Yaşlanmak Allah'ın kanunudur. Ölüm Allah'ın kanunudur. Unutkanlık Allah'ın kanunudur. Hastalık Allah'ın kanunudur. Acziyet, acizlik Allah'ın kanunudur. İnsan bu kanunlara karşı gelebilir mi? İnsan dünyada ne kadar kibirlenirse kibirlensin, ne kadar tekebbür ederse etsin, dönüp dolaşacak, Allah'ın huzuruna gidip hesap verecek. Bundan kaçış yok. Askerleri, adamları onun yerine çıkıp da Ya Rabbi onu hesaba çekme, onun yerine beni hesaba çek deyip de kimse kendini onun yerine ateşe atar mı? Atmaz. İnsan ne kadar aciz bir varlık. Ama bu kadar aciz olan varlık Rabbine karşı ne kadar da mütekebbir, ne kadar da kibirli. Halbuki evveli bir damla su, sonu da leş olup gidecek insanın. Toprakta eti kemiği çürüyecek, geriye bir şey kalmayacak, yok olup gidecek insan. Ama sonrası var. Allahu Teala insanın ruhunu yok etmiyor. O ruhu bir hesaba çekecek. Sonra mahşerde o ruhu bedene iade edecek, bedeniyle beraber hesaba çekecek. Bunlardan kaçış, kurtuluş yok. Allahu Teala diyor ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, yani kendilerine iman vermiş olduğum kullarım, kendilerinde ikramda bulunmuş olduğum kullarım. Allahu Teala bize ne kadar ikramda bulunmuş. Şimdi insan dünyadayken işte makam mevki sahibi, zengin, kral, padişah vesaire, onlara nasıl bakıyor? Vay be, işte şu kadar şu kadar malı var, mülkü var, sözü dünyanın her yerinde geçiyor, her yerde bir makamı, itibarı var vesaire. Ama öldüğü gün keşke bunların hiçbiri olmasaydı, ben bunların hesabını nasıl vereceğim diye düşünüyor. Allahu Teala bize Kur'an-ı Kerim'de Karun'un misalini veriyor. Karun diyor bütün ihtişamıyla, malıyla, mülküyle, bütün hazinelerini, anahtarlarını yüklemiş büyük bir kervan insanların içerine o saltanatıyla çıktığı zaman cahil insanlar ne diyor? Keşke Allahu Teala Karun'a verdiği gibi bize de verseydi. Ona gıpta ediyor, imreniyor, onu kıskanıyorlar.
Keşke bizim de bu kadar malımız, mülkümüz, servetimiz, itibarımız olsaydı diyorlar. Ama Allahu Teala Karun'u malıyla, mülküyle, servetiyle, adamlarıyla, bütün o ihtişamıyla onların gözünün dibinde yere batırınca bu sefer ne dediler? Ya biz Allah'ın sevgili kuluymuşuz. Yani ya biz de böyle yerin dibine geçirilseydik. İnsan Karun gibi zengin olmak ister ama Karun'un başına gelen akıbetle karşılaşmak istemez. Ona ne malı fayda verdi ne adamları fayda verdi. Şimdi bizim çok böyle düşünmediğimiz, böyle hafife aldığımız iman ne kadar kıymetli bir şey. Ne kadar önemli bir şey. Yani o iman bizi ebedi cennette yaşatacak, bizi cehennem ateşinden kurtaracak. Ama adamın malı, mülkü, serveti, tacı, tahtı, kralı fayda görmeyecek. Sahabe İran'ı fethettiği zaman Hazreti Ömer zamanında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müjdelemişti. Siz Kisra'nın sarayına gireceksiniz. Oranın tacını tekmeleyeceksiniz. O kadar Allahu Teala size zaferler nasip edecek diye ashabını müjdelemişti. Hakikaten Müslümanlar Kisra'nın sarayına girdiği zaman Kisra'nın tacı yerdeydi. Bir tane sahabe geldi, ayağıyla tekme vurdu o taca. Altından yapılmış, üstü değerli taşlarla süslenmiş, bezenmiş Kisra'nın tacı. Bir tekme vurdu. Başka bir sahabe dedi ki yahu dedi bu kralın tacıdır dedi. Sen buna tekme atıyorsun. Yahu dedi ona ne fayda verdi ki bize ne fayda verecek? Resulullah böyle emretmişti. O olay gerçekleşsin diye bunu yaptım diyor. Ne fayda verecek? Kraliçe ölmüş. Ne fayda verecek onun adamları, askerleri? Bir iman ne kadar kıymetli bir şey. Onun malı mülkü ona fayda vermeyecek ama fakir, gariban bir Müslümanın imanı onu ebedi cennette yaşatacak. Ne kadar değerli, ne kadar kıymetli bir şey. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh mescitte otururken bazen böyle tefekkür eder, kendinden geçerdi. Yüksek sesle Allah diye bağırırdı Bilal-i Habeşi radıyallahu anh. Burada da makamı var. Tarsus'umuza da gelmiş, bir müddet burada kalmış, cihat için burada bulunmuş.
Hazreti Ömer birkaç defa uyarıyor Bilal-i Habeşi. Ya sen diyor mescidin içerisinde bağırıyorsun, insanlar namaz kılıyor, rahatsız oluyor, böyle yapma diyor. Tabi Bilal-i Habeşi vallahi diyor elimde değil diyor, hakkını helal et diyor. Tabi elinde olmadan bazen böyle kendinden geçiyor, cezbeye düşüyor, Allah diye bağırıyor. Hazreti Ömer bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyor. Ya Resulallah, Bilal'i ben birkaç kere uyardım ama bir de siz uyarsanız. Böyle mescitte bağırıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bilal Habeşi'yi çağırıyor. Sen diyor niye bağırıyorsun diyor. Ya Resulallah diyor ben tefekkür ediyorum, düşünüyorum diyor. Bak diyor Allahu Teala hidayeti senin eline bile vermemiş. Eğer hidayet senin elinde olsaydı sen de isteyecektin ki önce akrabaların iman etsin. Amcaların iman etsin. Önce akrabaların iman etsin isteyecektin. Sen Ebu Talib'in iman etmesini çok istedin ama Allahu Teala ona iman nasip etmedi. Allahu Teala inneke la tehdi men ahbebte buyuruyor. Sen sevdiğini, sen istediğini hidayete eriştiremezsin. Velakin Allah yehdi men yeşâ. Allah dilediğini hidayete erdirir. Dilediğine iman verir. Eğer diyor iman senin elinde olsaydı, hidayet senin elinde olsaydı, vallahi şu Mekke'nin ileri gelen adamlarından, şu Kureyş'in önderlerinden, öncülerinden benim gibi Mekke'de bulunan gariban, kimsesiz, Habeşi bir köleye sıra gelir miydi bilmiyorum diyor. Ama Allahu Teala o kadar mal, mevki, makam sahibi insanın arasından benim gibi Habeşi bir köleye iman nasip etti. Ebu Leheb'e nasip etmediğini bana nasip etti. Ebu Talib'e nasip etmediğini bana nasip etti. Velid bin Mughire'ye nasip etmediğini bana nasip etti. Ebu Cehil'e nasip etmediğini bana nasip etti. Ya ben bunu düşünüyorum. Bunu düşünürken öyle bir kendimden geçiyorum ki öyle bağırdığımın farkına bile varmıyorum. Neye şükrediyor? Allah iman nasip etmiş. Ne kadar kıymetli, ne kadar önemli bir şey. Biz de acaba bunun için ayrı şükrediyor muyuz? Allah bize iman nasip etmiş. Bak, Amerika'nın başkanına nasip etmediği, dünyanın en zengin, en meşhur, en makam mevki sahibi adamlarına nasip etmediği şeyi bize nasip etmiş Allah-u Teala. Bunun için şükrediyor muyuz? Bunun için seviniyor muyuz? Bunun için elhamdülillah diyor muyuz?
Ne kadar kıymetli bir şey. O iman ebedi cennette yaşatacak bizi. Allah'ın ebedi ikramlarına, lütuflarına mazhar olacak. Ebediyen o iman vesilesiyle cennette kalacak. Ne kadar kıymetli, ne kadar güzel bir şey. Ama az düşünüyoruz. Belki hiç aklımıza bile gelmiyor. Hep aklımızda şey var. Allah'ım şunu bana niye vermedin? Bunu niye vermedin? Ya iman vermiş, hele bir onun için bir şükret. Ne kadar değerli bir şey vermiş. Evvela bir buna şükretmek gerekir. Allah'ın verdiklerini değil de hep vermediklerini düşünüyoruz. Allah'ım komşuma şunu verdim, bana niye vermedin? Akrabama şunu verdim, bana niye vermedin? Ya Allah iman vermiş. Hele imandan sonra güzel amel vermişse, salih amel. İnnellezîne âmenû ve amilus salihat. İman eden ve salih amel işleyenler diyor. Beşşirillezîne âmenû ve amilus salihati. İman edip ardından da salih amel işleyenleri müjdele diyor Allah-u Teala. Enne lehum cennetin tecri min tahtiyel enhar. Altından nehirler, ırmaklar akan cennetlerle müjdele diyor Allah-u Teala. Bak iman etmiş en büyük lütuf. Hele bir de salih amelleri de seviyorsa, hele bir de namazını kılıyorsa, orucunu tutuyor, zekatını veriyor, Allah'ı zikrediyor, hatırlıyorsa, bunlar ne kadar büyük lütuflar, ikramlar. Bunlara şükretmek gerekir. Her ibadet için o ibadeti yaptığımız zaman o ibadetten sonra bir istiğfar etmek gerekir. Neden? Allah'ım hakkıyla yerine getiremedim. Allahu Teala'nın en sevdiği amellerden biri kulun Rabbine karşı mütevazi olmasıdır. Adam diyor ki ya ben namaz kılıyorum, ben cennetliyim. Olmaz. Rabbin sana onu nasip ettiyse sen de Rabbine karşı mütevazi olacaksın. Tövbe istiğfar edeceksin. Peygamber aleyhissalatü vesselam namazdan sonra 3 defa estağfirullah lazım diyordu. Niye? Ya Rabbi namaz kıldım ama hakkıyla yerine getiremedim. Namazdaki kusurlarımdan dolayı beni bağışla diye Peygamber Efendimiz istiğfar ediyordu. Bizim istiğfar etmek gerek. Ama istiğfardan sonra bir de şükür etmek gerekir. Bütün kusurlarıma rağmen Allah'ım sen bana nasip ettin, ben senin huzuruna geldim. Bana verdiğin vazifeyi yerine getirmeye çalıştım, gayret ettim. Beni huzuruna kabul ettiğin için şükürler olsun. Ama ben vazifemi hakkıyla yerine getiremediğim için bundan dolayı da istiğfar ediyorum demesi lazım. Kul istiğfarı